Dayıcım beni çağırıyor.
Göktürk.
Zor durumda.
Göktürk. Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun?
Bundan ya.
Onun adı ne?
Sabah adı.
Savaka mı? Çok mu seviyorsun sen salatayı?
Ha, babam. Yaşasın. Bak gibi galiba. Bir şey yamuldu babam galiba.
Bir şey mi unuttu galiba? Hmm.
Dayıcım sana ne oldu?
Ayağım takıldı, düştüm, bacağım acıdı.
Ne olacak şimdi?
Bant mı alacak? Ne yapacaksınız babayla?
Bilmiyorum.
Sürpriz mi yoksa?
Evet.
Oo, düzeldi düzeldi. Teşekkür
Sen çok mu seviyorsun annem salatayı?
Çakacağım.
Çakacaksın mı?
Çakmak
Ne yiyorsun oğlum sen?
Salata.
Salata.